Yayınıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz hayat pahalılığı ve 20 temel ürüne sabit fiyat uygulaması ile ilgili çalışmanın medyaya duyurulması. Ve bir iyi bir de kötü haber başlıklı bu yayınımda sizlere bu konuyu evet inceleyeceğim ve yapılan açıklamanın piyasada neler oluşturabileceğini analiz etmeye çalışacağım. Şimdi 20 temel üründen ne kastediliyor? 20 temel üründen un, yağ, bunun yanında şeker, çocuk bezi gibi, peçete, yani temel olarak devamlı marketten alıp daha çok sürüm olarak kullandığımız ürünler. Sürekli olarak aldığımız ürünler. Şimdi bunlara sabit fiyat uygulaması ve açıklaması camiada, piyasada heyecan oluşturdu. Ama tabii ki bende o kadar heyecan oluşturmadı. Nedenine gelince. Şimdi fiyatlar artarken, enflasyon hızla yükselirken ve marketlerdeki bu fiyatlarda devamlı bir çıkış ve piyasayı alt üst eden bu fiyat döngüsü varken biz işte bu stokçuları, bu kötü niyetli bazı esnafları cezalandıracağız. Fiyatları denetleyeceğiz. Her şey düzene girecek dendi. Ama bu masaya, yani mutfağa, bu yaşama yansımadı. Şimdi vatandaş bir defa daha mesela dolar dalgalanması yaşadı. Buna bağlı olarak geliri düştü ama ürünlerde yükseliş devam etti. İşte önlem alacağız, şunu yapacağız, bunu yapacağız dendi. Ama ne karşımıza çıktı? Fiyatlar yine yükselerek çıktı. Bir de dediler ki KDV indirimi yapacağız. Çok güzel, çok güzel değil mi? Ama işin ince tarafını açıklayayım size. KDV indirimi yapılıyor ama yürürlük tarihi 2 gün sonra diyelim. 2 gün sonra yürürlüğe girecek olan KDV indirimini duyan esnaf o arada zam yapmıyor mu? Yapıyor. Yani burada vatandaş memnun ediliyor, bak indirim yaptık diye, ama bir taraftan market daha yürürlük tarihi gelmeden o ürüne zam yapıyor. KDV indirimini zamdan sonra yapıyor. Neredeyse ürün daha pahalı hale geliyor. Yani KDV indirimini hissetmiyoruz bile. İşte bu döngü tabii ki halkı, bu döngü alışverişe giden emekçimizi, halkımızı memnun etmiyor. Yani belirsizlik hoşuna gitmiyor halkımızın. Tabii ki yapılması gereken ne? Yapılması gereken özellikle şu. Eğer 20 temel ürüne sabit fiyat uygulaması getirilecekse burada yapılması gereken o kararın hızlı, seri bir şekilde bir gece ansızın çıkarılması. Neden mi? Çünkü siz 20 ürüne sabit fiyat getireceğiz ve yıl sonuna kadar bu fiyatlar öyle kalacak derseniz, burada tedarikçisinden evet parakendesine kadar gelen tüm kesimdekiler, özellikle ürün stoklayanlar, depolarında ürün çakılı olan bazı marketler ne yapar? Yıl sonuna kadar fiyat sabit kalacakmış, basalım kocaman zamları derler.
Haksız mıyım? Şimdi bu düzenleme yapılacaksa neden değerlendirilip de bir gece ansızın çıkarılmıyor? Şimdi bana birileri şunu demesin. Tedarikçisi üreticiden çok daha pahalı alır, zarar eder. Yok öyle bir şey. Sabit fiyat uygulaması en son günün uygulamasıdır. Yani zammın en son yapıldığı, piyasada en yüksek oranın belirlendiği gündür. Bu da tabii ki eleştirel yaklaşanların tezleri çürütüyor. Demin de dediğim üzere, şimdi burada bir sabit fiyat açıklamasının benim için kıymeti harbiyesi yoktur. Demin size anlattım. KDV indirimi için müjdeli haber Haber TV'lerinde yayınlanırken yürürlük tarihi hiç kimsenin aklına gelmiyor. Tamam da o yürürlük tarihi özellikle 2 gün sonra geçerli veya 1,5 gün sonra diyelim. Ne oluyor resmi gazetede yayınlanana kadar? Demin de dediğim gibi marketteki ürün hemen zamlanıyor ki KDV indirimin evet yansımasın diye. Ne oluyor? Olan vatandaşı oluyor. Burada belirtmek istediğim husus, 20 temel ürüne siz sabit fiyat getirecekseniz neden bunu davulla zurnayla medyaya yayınlıyorsunuz? Neden bir gece ansızın çıkarıp da marketlerin veya firmaların bu ürünlere o düzenleme gelene kadar çok fahiş fiyat uygulayarak arada yepyeni karlar elde etmelerini sağlama imkanı veriyorsunuz? Her şey yerli yerinde konuşmamız gerekiyor. Şimdi bir iyi bir de kötü haber dedim. Şöyle iyi yanı şu. Eğer bu konuda özellikle yapılan düzenleme geriye dönük, yani özellikle marketlerin veya tedarikçilerin veya satış yapan bu ürünlere sahip olan firmaların bu markalara, bu ürünlere zam yapmasını hiçe sayıp özellikle yasayı geriye doğru belli bir tarihte işletirseler bu güzel haber, ürünler sabit kalır. Yani son anda yapılan zamları kapsamayacak şekilde daha düşük olan tutardan sabit fiyatlar belirlenir. Zayıf ihtimal ama bu güzel haber olur. Yani yıl sonuna kadar insanlar ekmeğini, ununu, şekerini bir fiyattan alacaklarını bilirler. Belirsizlik ortadan kalkar. Parantez içinde tedarikçiler, özellikle satış yapan yerlerde ürün bulunmama riski olabilir. Bu tabii ki bir sıkıntıdır. Son kullanma tarihi uzatılmış ürünlerin yıl sonuna saklanma durumuyla da karşılaşabiliriz. Bunun için iyi bir zabıta denetimi şarttır. Kötü haber de şu, özellikle enflasyon oranlarına göre emekçilerimizin maaşı belirleniyor. Özellikle taşeron işçiden emeklisine, toplumun birçok kesimine, memuruna kadar enflasyon oranında zam veriliyor.
Hükümet burada bir taşla iki kuş vurma derdinde. Hem siyasi alanda devamlı fiyat artışlarından kaynaklanan siyasi erimenin önüne geçmenin peşinde oluyor. Bir taraftan da emekçiye vereceği zamlı maaştan aslında belli bir kısmından kurtulmuş oluyor. Niye? Şimdi siz ürünü sabit tuttuğunuzda enflasyon artışı o temel ürünleri inceleyen birim ve istatistik enstitüsü tarafından ne yapılıyor? Belirlenen yerde ne yapılacak? Düşük enflasyon oranları çıkacak. Şimdi düşük enflasyon oranları da çıktığında olan ne olacak? Düşük maaş almaya durumunda kalan emekçisi, işçisi yani halkımızda olacak. İşte burada maaşların da emekli için ve diğerleri için de daha yüksek oranda maaş almanın da önü tıkanmış olacak. İşte bu açıdan belki birçok medyada baktım, bakan yok. İşte bu düzenleme çıktığı zaman maaşları nasıl etkiliyor size kısaca özetlemek istedim. Evet, yayınımızın sonuna gelirken belirtmek istediğim husus şu. Piyasada her zaman söylüyorum, sağlam temellerde bir üretim ve fabrikalaşmanın her yörenin kendi tarımsal birikim zenginliğine göre hızlı bir şekilde başlaması zaruridir. Üretim arttırıldığı zaman tarımdan tutun sanayiye kadar her alanda bir çaba olduğu zaman ekonomi çok sağlam temellerde ilerler. Özellikle bir iki sektörü ekonomik gelişimi hapsetmememiz gerekiyor. Sadece inşaatla ve lojistik hizmetlerle ekonomiyi döndüremeyiz. Bizler, evet, son yıllarda yapılan askeri yenilikler, askeri ürün satışlarının sivil alandaki yeni ürettiğimiz markalarla ilgili yepyeni fırsatlar oluşturması. Yani KDV'si yüksek ürünler üreterek çağdaş ve muasır medeniyetler seviyesine ulaşmamız için güçlü kaynaklara ulaşmamız gerekiyor. Bu da tabii ki KDV'si yüksek ürünler üretmemizden geçiyor. 20 ürüne, temel ürüne davulla zurnayla yapılan, evet böyle benzetme yapıyorum. Özellikle fiyatlar bu düzenleme çıkmadan çok fahiş fiyata gitme durumu var. Bu daha ürkütücü ve üzücü. Düşünün, 20 temel ürüne sabit fiyat uygulaması açıklamasından hiç heyecan duymadım. Çünkü bunların rafa yansıyacağını düşünmüyorum. Çünkü bu açıklama yapıldığından şimdi marketler, tedarikçiler ve bu ürünleri sağlayanlar bu arada zammı yapıp aslında yıl sonuna kadar durumu kurtarmanın peşinde olabilirler mi? Evet, imkan dahilinde değil mi? Bunun örneğini nerede gördük? Yayın içinde anlattım. KDV indiriminde. İşte bu işler bir gece ansızın yapılır. Hani denirdi ya sınır ötesi operasyonlar için bir gece ansızın diye. İşte burada da ekonomik alanda böyle bir şey yapmak gerekiyor. Bir gece ansızın çıkar yasayı, Veya kararnameyi spekülatif sonra oluşan ataklara, özellikle bu rakam enflasyonuna ve ürünlerdeki fahiş artışlarla bu sabit fiyat uygulamasını pasifize etme çabalarının önüne geçmek gerekiyor. Hepinize beni izlediğiniz için teşekkürler, dinlediğiniz için teşekkürler. Hepinize bereket, sağlık, esenlik ve mutluluklar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Ramazan ayınızı tekrar kutluyorum. Evet, Ramazan ayı içerisinde hangi gün içinde olursak olalım Ramazan ayını kutluyorum değerli izleyenler. Tekrardan hoşça kalın. Görüşmek üzere.